Merhaba arkadaşlar. Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekleri için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, tığımın numarasını göstererek başlayayım. 22 numara ve sarı ve böyle koyu pembe, çingen pembe dediğimiz pembeden iki renkten sizlere çok güzel bir model hazırladım. Şöyle sarı rengimin numarası 600, çingene pembesinin rengi de 5 numara. İkisi de altın başak arkadaşlar. Renklerim bu şekilde. Ve şimdi de hazırlamış olduğum modelimi göstereyim. Şöyle. Evet, modelim bu. Şimdi bakın bu modeli daha önceden tanıyorsunuz. Şöyle modeli hatta salyangoz böceğine benzetmiştim. Şöyle bu yaptığım trabzanları kirpikli denemek istedim sizlere. Bakın bu kuyruk kısmında olan böyle yaprakları kirpiklisini yaptım. Ve böyle yuvaları kafası olan kısmını da böyle gelin başı gibi fıstıklı böyle kirpikli yuva hazırladım. Şöyle denemek istedim arkadaşlar. Zemin fikir aynı. Sadece yapraklar kirpikli ve bu papatya yaprakları yerine de fıstıklar yaptım sizler için. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Böyle. Çünkü bu yuvalar çok amaçlıdır. Fıstık yapılır, akide şekeri yapılır, papatya yaprağı yapılır. Sizin böyle geniş hayal gücünüze bağlı bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Şöyle orta büyüklükte, fazla büyük değil. Şöyle göstereyim modelimi. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bakın şu ara mesafesine bu şekilde 18 tane kirpikli trabzan yapıyoruz. Bu iki çiçeğimin arasında toplamda burada şimdi ben 16 tane yaptım bakın. Ve bunu 18'e tamamlayacağız. Zaten şu 2 veya 3 tanesi yaprağımıza, yuvamıza gidiyor. O yüzden şimdi ilk başlarken aynen bu şekilde ipimizi tığımıza tutturuyoruz. Bir defa tığımı dolayıp hemen yandaki boş olan şöyle tığ battıya bir trabzan yaptım. 4 tane zincir. İpimi çok güzel esnettim, incecik olsun diye şöyle bu çitler bu şekilde ancak güzel ve zarif duruyor. Esnetin arkadaşlar iplerinizi güzelce. Şöyle bir defa tığımı doluyorum. Yuvaya girdim. 2 2 alarak trabzanımı yaptım. 1 2 3 ve 4 zincir.
Bakın 16 tane yaptık. Şimdi benim tığ battılarım çok sıkı olduğu için aralarında zincir çekmeden bu şekilde yaptım. Fakat yuvaya zincir çekmeyince olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir tane zinciri çekip hemen yandaki böyle boş olan yere bir tane boş trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve yuvaya girip bu şekilde bir trabzan yapıyorum. Ortadakinin üzerine 4 zincirle şöyle bir kirpik yapıyorum. Bakın arasından girip 4 zincirimi kapattım. Yine bir zincirimi çekip hemen yanındaki yere bu şekilde sabitledim. Bakın ortasında şöyle 4 zincirden kirpiği olan kenarlarında birer boş trabzan yaptık. Birer zincir arayla. 6 tane zincir çekiyorum. Hemen şöyle ters tarafına çevirdim. Bu trabzanımın tepe noktasına giriyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi buraya toplamda 8 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Üçüncü, bakın 2 tane boş bırakıp üçüncü kirpiğin tepe noktasına bu şekilde 8 zincirimi kapattım. 3 zincirle şöyle düz tarafına döndüm. Şimdi buraya 7 tane kirpikli trabzan yapacağız. Bakın 2, 2 alarak bu şekilde bir trabzan tepesine bu şekilde kirpiğimi yaptım. Bir defa tığımı doluyorum. Yuvaya girdim. 2 ve 2 trabzan yaptım. Şimdi 4 zincir kapatıyorum. Bu şekilde. Bir defa doluyorum. Şöyle 2 ve 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle 3. Bir defa doluyorum. Yuvaya girip şöyle 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir defa dolayıp şöyle 2 ve 2. 4 zincir. Buraya kapattım. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2. Bakın bu şekilde 7 tane yapacağız. 6.yı yapalım. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 zincir. Kapatıyorum. Kirpik yaptım.
Bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Buraya kirpiğimi yaptım. Şimdi bu 6 zincirden yuva yapmıştık. O yuvaya sık iğne ile hiç bir zincir falan çekmeden kapattım. Bakın ilk yaprağımız bu şekilde oldu. 7 tane bu şekilde kirpikli trabzanı yaptık. Yine 8 zincir çekip şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ters tarafına döndüm. Bu üçüncü bakın kirpiğimin şöyle içinden girip sık iğne ile sabitledim. 1, 2 ve 3. Dönüyorum. Bu şekilde düz tarafına. İlk yaprakta ne yaptıysak aynı şekilde 7 tane 4 zincirli kirpikleri buraya da yapacağız. 2 2 alarak trabzanı yapıyorum. Şöyle 4 zincirimi çekip sabitledim. Bir defa doluyorum. Yuvaya girdim. 2 ve 2. 4 zincir. Şöyle kapattım. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2 2 4 zincir. Bu şekilde bakın. 3 tane oldu. 4 tane daha yapalım. Evet. 1 2 3 4 zincir. Şöyle kapatıyorum. Bir göstereyim arkadaşlar. Bir defa doluyorum. Yuvaya girdim. 2 ve 2. 1 2 3 4 kapattım. Bir defa doluyorum. Şöyle 2 ve 2. 4 zincir. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. Şöyle 2 ve 2. Bakın sayalım. 2, 4, 6 ve 7.'yi de bu şekilde yapıyorum. Yine aynı şekilde bakın. Bu 6 zincirli yuvaya sık iğne ile sabitliyorum ve bu yapraklarımız hazır. Bu şekilde şöyle kat kat kabarık bir kuyruğumuz oldu. Şimdi dalımızla yuvaları yapalım. 12 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Buradan 5. zincirin içine 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5. zincirin içine giriyorum. Bu şekilde buraya yuvamı hazırladım. 6 tane zincir çekiyorum.
Şöyle bakın, yaptığım yuvayı hafif öne doğru şu şekilde çevirdim. Bir defa doladım. Yapmış olduğumuz yuvanın içine bakın, bu geri kalan yuvamız. Şöyle 2 2 alarak yuva hazırlayacağız. 3 tane zincir. Bir defa doladım. Toplamda 5 tane yuvamız olacak. Bu da ikinci yuvamız bakın. Yuvalarımız bu şekilde. 3 zincir, bir defa doluyorum. Yuvaya girdim. Şöyle 2 ve 2. 1 2 3 zincir, bir defa dolayıp şöyle 2 2 alarak yuvayı hazırladım. 6 zincir, 5. yuvamız 6 zincirde ve onu da yuvaya sadece sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde 5 tane yuvamız hazır ve geri kalan bu kısma da sık iğne yapıyorum. 5 zincir bıraktığımız dalımıza da şöyle 2 3 4 5 6 ve 7.'yi de bu 6 zincirli yuvada yapıyorum. Şöyle yanına bakın, geri kalan yere de 2 tane şöyle sık iğne yaparak şöyle yukarı doğru temaslı olmasını sağlıyorum. Bir defa tığımı doladım. Bakın hiç zincir çekmeden ara suyunun trabzanına başlayacağız. Bu şekilde. 1 şöyle bismillah. 1 2 3 ve 4 zincir. Kapatıyorum trabzanımı, bu ilk kirpiğim. Bir defa doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle 2, şöyle 2. Bakın. Bu kısma da 18 tane bu şekilde kirpikli trabzan yapılacak. İlk gösterdiğim yer gibi. 4 zincirimi çekiyorum. Sabitliyorum. Bir zincir. Eğer tığ battılarınız daha iri ise arasına birer zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir zincir çektiğim takdirde trabzanlarım marullanıyor. O yüzden böyle zincir çekmeden daha kalıp gibi gergin duruyor. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2 2 alarak trabzanı yaptım. Bu işlemi ben biraz yapayım. Aynı işlem arkadaşlar. Gösterdim. Bu şekilde. Şöyle yaprağımız ve bu çiçeğimize de fıstığımız yapacağız. Yani kirpikli. Ona da geçelim hemen.
Şöyle ikinci yaprağımın en son yaptığımız ikinci kirpiğinden bakın bir tane bırakıp ikinci kirpiğinden girerek bu şekilde sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum ve şöyle yuvamı bakın düz tarafı bize bakacak bu şekilde dalı ilk yuvasına sık iğne ile sabitledim. Evet, şimdi fıstıklarımızın yapılışına başlıyoruz. 3 zincir çekiyorum. Şöyle bismillah. 1, 2 ve 3 zincir. Bir defa tığımı doladım. Yeşil yuvaya girip ilmek aldım. 3 zincir boyutuna uzattım. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde 7 tane ilmeği toplayıp hepsini bir kapattım. Şöyle sık iğne ile bir defa tığımı doladım. Kenarına bir tane trabzan yapıyoruz. Bu trabzan bu fıstıklarımı, ilmeklerimi destekliyor. Bu modelin püf noktası da bu trabzan. Unutmayın bunu. Ve 5 zincir çekiyorum. Şöyle ters tarafına çevirdim. Hemen bu 3 zincirimin telinden alıp bakın bu şekilde kenarına sık iğne ile sabitliyorum 5 zincirimi. Bir zincirle düz yüzüne döndüm. Şimdi bu 5 zincirli yuvaya kirpik yapımına başlayacağız. Bir sık iğne, 5 zincir. Hemen 5 zincirli yuvaya kapattım. Bir sık iğne, 5 zincir. Bu şekilde 3 tane kirpik yapacağız. 4 ve 5 zincir. Kapatıyorum yuvaya. Hemen kirpiğimin yanına bir sık iğne, 5 zincir. Buraya yuvaya kapattım. Dibine hemen bir sık iğne. Sık iğne ile başlayıp sık iğne ile bu şekilde bakın bitirdik kirpiklerimizi. Fıstığımızın tepesine 3 kirpikte bu şekilde taç yaptık. Bir zincirimizi çekmiştik. Bir defa doluyoruz. Yine ikinci yuvaya bu şekilde geçip bu daha önce yaptığımız fıstıklarımızın boyutuna çekiyorum ipimi. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın. 7 tane ilmeği yine topladım. 7'sini birden buraya kapatıp sık iğne ile bu şekilde düğledim. Kenarına muhakkak 3 defadan aldığımız bir trabzan yapıyoruz ve 5 zincir. Çevirdim 5 zincirimi. Yuvanın içine girip buraya sabitliyorum. Bir zincirimi çekip hemen düz yüzüne döndüm. Sık iğne, 5 zincir. Kapatıyorum. Hemen sık iğne, 5 zincir.
Sık iğne, 5 zincir. Ve dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yuvanın içine girdim. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ilmeği yine toplayıp 7'sini birden buraya kapatıyorum. Bu şekilde ve yine dibine trabzan. Şöyle 1 2 ve 2. 5 zincir. Yapımı çok kolay, görünüşü de çok güzel olan bir model oluyor. Ve bir zincire bu geçiş köprüsüne 5 zincirimi bu şekilde kapatıyorum. Bir zincirle düz tarafına dönüp hemen sık iğne ile buraya sabitledim. 5 zincir. Şöyle kapatıp dibine bir sık iğne, 1 2 3 4 5 zincir. Kendi tasarımım arkadaşlar. Hep iğneden tığa tasarım yapacak değiliz değil mi? Biraz da tığdan tığa tasarım aklıma geldi. Güzel de olunca sizlerle paylaşmak istedim. Sık iğne ile sabitliyorum. Geçiş köprüm bir zincir. Bir defa doladım. Dördüncü yuvaya giriyorum. Şöyle bir aynı bu fıstıklar boyutuna çekiyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Yine 7 ilmeği topladım. 7'sini birden kapatıp bir sık iğne yapıyorum. Bir defa dolayıp şöyle 1 2 ve 2 fıstığımın kenarına bir trabzan, 5 zincir. Çevirdim. Bir zincirli yuvaya sabitliyorum. Bir zincirle düz tarafına döndüm. Sık iğne yapıyorum. 5 zincir. Hemen dibine bir sık iğne, 5 zincir. Dibine bir sık iğne, 5 zincir.
Bir sık iğne, bir zincir, bir defa doluyorum ve son yuvaya girip ilmek alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Son yuvadan da 7 tane ilmeğimi alıp şöyle hepsini bir kapatıyorum ve kenarına şöyle bir tane destek trabzanı 3 seferde aldım bir dolamayla 5 zincir. Şöyle çeviriyorum. Bu bir zincirli yere sık iğne ile sabitledim. Bir zincirle de düz tarafına dönüyorum. Hemen bir sık iğne ve 5 zincir. Şöyle bakın böyle sık iğneli olunca kalıp gibi güzel kirpikler oluyor. Kapattım. Bir zincir sık iğne, 5 zincir. Dibine bir sık iğne, 5 zincir. Hemen kapatıyorum. Dibine muhakkak bir sık iğnemi yapıyorum. Şöyle. Bakın 5 tane oldu fıstıklarımız. Bunu şimdi 3. kirpiğe sabitleyeceğim. Aşağıdan çimeninden 1, 2 ve 3. yuvanın içine bakın bu 4 zincirli yere sık iğne ile sabitledim. Dibine de bir zincir çekip şimdi bunu koparıyorum. Evet. Bakın bu şekilde çok güzel kalıp gibi çiçeğimiz oldu. Hemen bunu ben bir yakıp temizleyip geleyim. Evet, modelimin bitmiş hali bakın bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok zarif oldu. Şöyle farklı bir model oldu. Bu da daha önce hazırladığım sarı rengim. Çok tatlı oldular. Böyle gelin gibi çıtı pıtı bir model. Farklı bir model olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şöyle emeklerim için, videolarımın devamı için beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Çünkü biliyorsunuz sizlerin beğeni ve yorum yaparak yapması YouTube'da önermelerde öne çıkarıyor videolarımızı. Bu şekilde modelim şöyle tülbentin üzerinde görün istedim. Ve şöyle bir de sallantı haline bakarak videomuza veda edelim arkadaşlar. Şöyle karşıdan görünümü de bu şekilde oldu. Şöyle bakın.
Çok hoş. Çok güzel bir duruş var. İnşallah bu güzellik kameraya da bu şekilde yansıyordur. Güzelliği yansıtabiliyoruzdur inşallah arkadaşlar. Şöyle. Evet. Hoşça kalın.